Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de değerli gönül dostlarım, şimdi sizlere bir menkıbe anlatmak istiyorum. Menkıbemin ismi Doğru Bile Olsa. Dinimizde Kur'an-ı Kerim'den sonra en kıymetli kitap Sahih-i Buhari'dir. İmam-ı Buhari Hazretleri çok titiz davranır. Bir hadis sahih bile olsa, en ufak bir şüphe olsa onu kitabına almazdı. Kendisine birçok sahabiyle görüştüğü bilinen bir zattan söz edildi. Her zaman yaptığı gibi uzun bir yol kat ederek bahsedilen zatı buldu. Adamın boşanmış olan devesini boş torba ile aldatarak yakalamaya çalıştığına şahit oldu. Bu halde hiçbir şey sormadan geri döndü. Niçin hadis almadığını soranlara da doğru söylese bile devesini aldatmaya çalışan adamın naklettiği hadisi kitabıma almam dedi.